Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz kardeş ilişkileri ve kardeş ilişkilerinin psikolojik sağlık üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. Biz hep aile sistemini inceliyoruz ve daha çok da ebeveynlerin stillerini, ebeveynlere bağlanma stillerini ya da ebeveynlerin arasındaki problemlerin çocuklara nasıl yansıdığını işliyoruz ama kardeşler arasındaki ilişki de bizim çokça e, ilişkilerimize, işte davranışlarımıza etki eden faktörler arasında çok önemli bir yer taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve araştırmalarda bu konuda yine çok az e, ve çok da önemli bir konu.
Hı hı.
Çünkü hem akran kabulü, akran ilişkileri üzerinde, işte romantik ilişkiler üzerinde, sosyal yeterlilik üzerinde, akademik katılım üzerinde, eğitim başarısı üzerinde ve en önemlisi de bazı madde kullanımlarında da, madde e, bozukluklarında da yine kardeş ilişkileri çok büyük bir rol oynuyormuş. Yapılan araştırmalar bunu söylüyor. Ve bu araştırmanın nezdinde de aslında e, kişinin yaşam seyrini değiştirdiği söyleniyor. Kardeşlik ilişkilerini ve kardeşler arasındaki ilişkilerin. Ve yaşlılık döneminde de kişide büyük bir fark yarattığını söylüyor. Yani davranışsal olarak, duygusal olarak her bakımdan bir fark yarattığını söylüyor. Ee, ve kardeşlik ilişkileri yapıcı da olabilir. Yani kişinin üzerinde yapıcı etkileri de olabilir, yıkıcı etkileri de olabilir. Biz bunu sosyolojik ve kültürel bağlamlarda baktığımız zaman çokça görüyoruz aslında.
Hı hı.
Yani e, kutsal kitaplarda da bu böyle.
Hı.
Yani ilk kardeş katli ya da işte Habil'le Kabil'in durumu kıskançlıktan ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Babaya karşı kıskançlık. Orada işte babanın bir evladına daha yoğun sevgi göstermesi. Aynı zamanda Tanrı'nın da yani daha yoğun bir sevgi göstermesinden dolayı diğer kardeşin kıskançlığından bahsediliyor.
Hı hı.
Sonra işte yine Yusuf peygamberin kardeşlerinin onu e, kuyuya atması yine kıskançlıktan, yine babanın daha çok Yusuf'u sevmesinden dolayı gibi. E, burada genelde hani kutsal metinlerde daha çok baba babanın daha çok sevmesinden bahsediliyor ama anne psikolojide daha büyük bir devrim yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü annenin bir çocuğu daha çok sevmesi aslında kendi e, parçasını gibi nitelendirebiliriz çocuk gözünde böyle ayırması anlamına geliyor. Yani daha büyük de yıkıcı etkileri var.
Evet, belki değil mi? Zaten o aileye işte eve yeni bir çocuk doğduğunda aslında bir önceki çocuk için artık o annenin tırnak içinde bir kaybı gibidir. Çünkü ona vereceği ilgiyi, zamanı, işte yatırımı neyse hepsini bölüşeceği bir başkası daha geliyor.
Evet.
Sanki aslında kaynakları onun elinden alan olan da aynı zamanda.
Evet.
Orada belki annenin durduğu yer, o kaynakları nasıl paylaştırdığı, nasıl bölüştürdüğü, yani gerçekten tamamen mi bütün yatırımını yeni gelene yaptı? Çünkü bir sürede öyle olmak durumunda da bir miktar en azından.
Hı hı.
Ama oradaki konumu ve bu olayı nasıl idare ettiği çok önemli. Çünkü gerçekten de öyle. Yani bütün kaynaklar artık bir ötekiyle de paylaşılacak. Ve tabii yani annenin sevgisini, ilgisini, onayını, takdirini, anneden gelen ne varsa onu bir ötekiyle paylaşmakta tabii oradaki yaş aralıkları da önemli oluyor. Yani ne kadar, kaç yıl var aralarında, kaç ay var bazılarının çünkü ay kadar kısa olabiliyor.
Evet, evet.
Oralar önemli ama gerçekten de şey, sen ilk söylediğinde ki arkadaş ilişkileri geldi aklıma. Yani özellikle kardeşlerimizle, kardeşimizle ya da kurduğumuz ilişki nasıl ilişkilendiğimiz arkadaş grubu içerisinde ya da bir grup içerisinde nasıl bir rolde de aynı zamanda var olduğumuzu çok büyük oranda etkiliyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden çok önemli.
Evet. Gerçekten öyle. Yani e, burada hani daha çok çatışma konusu olarak ebeveynin sevgisini ve bahsettiğiniz gibi kaynaklarını paylaşma konusundaki çatışmadan bahsediliyor. Ama şimdi bakıldığı zaman arkadaş ilişkilerinde eğer e, kişinin kardeşiyle ilişkisi daha sağlıklı, daha böyle ılımlı bir boyuttaysa arkadaş ilişkilerinde de kişi gerçekten çok başarılı devam edebiliyor. Yani bunu çok etkiliyor.
Hı hı.
Ama hani bu kardeşlik ilişkisi şöyle bir durum. Biz arkadaşlarımızı aslında seçebiliyoruz ve onlarla e, istediğimiz zaman da ilişkimizi bitirebiliyoruz.
Evet,
Ama kardeşlik ilişkisi bitmeyen ve bunun içimizde hissettiğimiz boyutta da hani yaşam boyu süren bir bağ aslında. E, dolayısıyla kardeşimizle çatışmalı bir bağımız da varsa ya da daha iyi ılımlı bir bağımız da varsa bu bizim hayatımızı çok büyük ölçüde etkileyecek.
evet.
Tam bahsettiğiniz gibi doğum sırası çok kritik. İşte do- yaşlar çok önemli. Hani kardeşimizle aramızdaki yaş çok önemli. Genelde de hani büyük kardeşin küçük için bir model olduğu biliniyor. Ve bazen de büyük kardeş genelde bakıcı olabiliyor küçük kardeşe. O da çok önemli ve çok da karmaşık bir süreç aslında. Yani o doğum sıraları, aralarındaki yaş, annenin durumu, babanın durumu. Biz hep aile durumunda anlatıyoruz ya, yani her kardeş birbirinden farklı.
Hı hı. Evet.
Çünkü anne babanın o doğduğu sırada ona anne babalık durumu da farklı. Yani deneyimleri de tamamen farklı oluyor. Yani her anne baba çocuk her diğer çocuğu doğduğu zaman farklı anne babalar oluyorlar aslında. O yüzden de çok karmaşık, çok karışık bir durum oluyor. Genelde aslında kız kız kardeşler, yani iki kız kardeş arasında daha yakın bir eğilim olduğu görülmüş yapılan araştırmalarda.
Hı hı. Hı.
Erkek kardeş eğer bu ilişkiye dahil olursa, yani iki kız kardeş, bir erkek kardeş ya da daha çok kız kardeş ama araya erkek kardeş girdiği zaman orada çatışmalı bir ilişki olma olasılığı daha yüksek oluyormuş.
Hı hı.
Ve Ama önemli olan burada hani daha yapısal olan değil, kaç kız kardeş, kaç erkek kardeş olduğu değil, daha yoğun olarak ilişkinin dinamikleri çok önemli oluyor bu süreçte. Ve genelde ailede en büyük sorun e, ergenlik döneminde kardeşlerin çatışmasından kaynaklanıyormuş. Yapılan araştırmalarda burada görülmüş. Ailelerin en çok yakındığı kısım e, ergenlikte kardeş çatışmaları olarak ortaya çıkıyor. Biz de çokça rastlıyoruz aslında.
Hı hı.
Kardeşleriyle anlaşamıyor. Kardeşleriyle sürekli kavga ediyor gibi şeyleri biz de çok rastlıyoruz.
Evet.
Gözlemsel araştırmalar da bu dönemde saatte sekiz defa kardeş çatışmasının yaşandığını ortaya koymuş. Yani çok, evet evet gerçekten öyle.
Kavga ediyorlar orada.
Kardeş çatışmaları hani sözlü olabiliyor, duygusal olabiliyor ama yüzde yetmişi de fiziksel oluyormuş. Ve hani bu fizikselde, fiziksel şiddette ısırma var, vurma var, e, tekmeleme var, yumruklama var.
Hmm.
Dolayısıyla da hani biraz daha ciddi bir boyuta ilerleyebiliyor. Neden? Çünkü çocuk bu ilişkide kurduğu o durumu dışarıda arkadaşlarına da yansıtıyor ya da başkalarına da yansıtabiliyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle de hani madde kullanımında bu çok önemli oluyor. Suç işleme, saldırganlık gibi riskler doğuyor çocukta. Ee, büyük kardeş özellikle madde kullanan çocukların da madde kullanma olasılığı çok yüksek oluyor.
Hmm.
Hani e, anne baba madde kullanıyorsa ama büyük kardeş kullanmıyorsa diyelim ya da kardeşlerden biri, çocuk daha az kullanma ihtimali ne var?
Hı hı.
Yani daha az kullanabilir. Ama büyük kardeş ya da işte diğer kardeşlerden biri kullanırsa çocuğun kullanma ihtimali daha yüksek çıkmış.
Hmm. Hımm. Şey enteresan, belki orası önemli. Yani mesela işte büyük kardeş e, kullandığı zaman ailenin tepkisi nasıl oluyor? Çünkü hani orada biraz da model dedin ya.
Hı hı.
Şimdi şöyle, çünkü mesela işte abi abla ne varsa artık önceki kişi neyi yapıyorsa annenin ya da babanın tavrı nasıl? Şimdi çocuk bir şey ortaya koyuyor diyelim ki anne durduruyor. O zaman ondan bir sonraki, yani daha küçük olan belki hani şunu düşünebiliyor. Ya tamam, hani bu aslında ortaya konulduğu zaman annem tarafından ya da babam tarafından onaylanmıyor. O zaman ben bunu yapmayayım. O yüzden de şeydir ya, çocuklardan biri böyle daha tırnak içinde haşarı yaramaz, diğeri daha sakin.
Evet.
Yani onlar da tesadüf değil büyük oranda. Yani orada anne babanın aslında çocuğa verdiği tepki diğeri için de bir hani şey gibi oluyor artık. Ee, nasıl denir? Onun için daha durumu netleştiren bir şey ama ilk çocuk için zaten öyle bir şey çok da yok. Yani onun önünde bir model de yok. O da tabii doğrudan aslında anne babadan aldığına göre şekillendiriyor.
Evet.
Ama şey ilginçmiş. Yani o madde kullanımıyla ilgili kısım.
Hı hı. Evet. Yani e, gerçekten çok belirleyici hayatlarında büyük kardeşin yaptıkları.
Evet.
Ama ebeveynlik stili de dediğiniz gibi hani ailede biraz böyle daha otoriter ve sert bir aile ise Kardeşler arasında da çok fazla çatışma olabiliyormuş. Aynı zamanda da çatışma olmayabiliyor ve kardeşler daha çatışma çözme, daha çok akıl yürütme gibi becerilere daha çok sahip olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Çünkü aile çatışmalı.
Hı hı.
Yani anne baba arasında çatışma varsa çocuklar biraz daha hani o çatışmayı çözmek için birbiriyle iletişim halinde olabiliyorlar. Ama tam tersi de olabiliyor.
Hı hı.
Onlar da çatışmalı olabiliyorlar.
Evet, belki şöyle olabilir. Şimdi yani ilk iki kardeş olsunlar örnekte.
Hı hı.
Yani ilk çocuk belki biraz da anne babanın e, nasıl diyelim istemediği şeyleri yapıyor ve tepki alıyor. Şimdi diğer çocuk da tamam bu olduğu zaman demek ki ben bir şey kaybedeceğim. Çok önemli bir şey kaybedeceğim. Yani onayı kaybedeceğim.
Evet.
O zaman eğer o çok işte sesliyse ben biraz daha sessiz olayım. Şimdi bunun karşılığında ama o koşullu olarak anne babadan sevgi ve onayı alıyor. Kardeşlerin kendi arasındaki ilişkiye baktığımızda büyük çocuk bunu alamıyor. Diğeri alıyor. Bu kez aslında orada da bir, değil mi yani onların arasındaki çatışmaya yine sanki anne babanın tepkisi, yani bütün mesele, <laughs> şimdi konunun başından bir şeyi düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Aslında bütün mesele anne babaların süreci yönetemiyor oluşları ile ilgili.
Doğru.
Yani normal çatışma da çıkabilir, kardeş kıskançlığı da olabilir.
Hı hı.
Daha normal ne olabilir ki yani o az önce söylediğimiz şeylerden dolayı yani tabii ki de artık bölüşülecek bir şeyler ve e, tamamını tırnak içinde tamamını alabilecekken artık alamıyor olduğu bir durum olacak.
Evet evet. Hı hı.
E şimdi bütün bunlara baktığımız zaman zaten birçok duygu ortaya çıkacak. Bu normal. Çocukların bunu yaşaması da normal. Birbirini dövmesi de normal yani.
Kesinlikle öyle.
Anne babalar süreci o kadar yönetemiyorlar ki yani kardeşlerden birinin kıskanıyor olması bile sanki böyle hani olmaması gereken bir şey.
Bir problemmiş gibi.
Ha, sorunmuş gibi deneyimliyorlar.
Evet. Evet evet.
Muhtemelen onların kendi kardeşleriyle olan ilişkileri ve kendi ergenlik dönemlerindeki çatışmalarını aslında çözemeden oraya taşıdıkları için biraz çaresiz hissetmeleriyle alakalı gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani çok da normal bir durum. Çünkü bizim e, insanlığın ilk problemlerinden biri tam bahsettiğimiz gibi yani kardeş kavgası, kardeş kıskançlığı ilk problemlerimizden biri zaten.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da e, çok karmaşık da olabiliyor zihinlerde. Ama tam bir aile e, terapisi durumu yani.
Evet. Evet.
Çok derin, çok eskiye dayanan, tek bir kişiden yaşanan durumdan değil, tamamen dinamiklerden etkilenen bir şey.
Hı hı. Yani tabii şimdi annenin kendi getirdiği bir sürü şey var.
Hı hı.
Babanın getirdikleri var.
Evet.
İkisi bir araya gelince apayrı bir şey çıkıyor. E bir de o yaş diliminde yani atıyorum çocuk işte on yaşında olsun. Anne on yaşındayken nasıldı anne babasıyla ilişkisi kardeşiyle, baba on yaşındayken nasıl derken tabii kız çocuk erkek çocuk için biraz daha değişiyor ama yine de yani bir sürü mesele var gündeme gelen. O yüzden daha böyle çatışmalı ve karmaşık bir şeye dönüşebiliyor. Orada da anne babaların kendi hikayelerini ne kadar anladıkları ve özümsedikleriyle ilgili. Kardeşlerle ilgili mesela benim aklıma şey geldi. Tek çocuklarla ilgili bir şey var mı?
Hı hı. Bu araştırmada yok. Çünkü hani kardeşlik ilişkileri üzerinde bir araştırma ya, tek çocukla ilgili hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet.
Onlarda da belki hani biraz daha tabii süreç farklı ilerliyordur ama şey açısından çok da fark etmiyor. Yani yine hepsi o ilk anneyle kurulan ilişkiden esinlendiği ve zemini aldığı için evet.
Evet. Doğru. Şimdi araştırmanın devamında sosyal karşılaştırma teorisi denen bir teoriden bahsediliyor. Bu da şu aslında, insanların kendilerini başkalarıyla, özellikle de kendilerine fiziksel olarak yakın ve benzer olanlarla karşılaştırarak değerlendirdiklerini söylüyor. Sosyal karşılaştırma teorisi. Ve kardeşler sıklıkla aslında ebeveynleri tarafından karşılaştırılıyorlar.
Hı.
Yani bu da en büyük problemlerden biri. Bu durumda da bir çocuğun gözden düşmesi gerekiyor. Yani gözden düşen çocuk da e, genel olarak hani daha antisosyal özellikler gösterebilecek, daha saldırgan, daha depresyon davranışı olabilecek çocuklar. Bu çocuklarda madde kullanımı yüksek olabilir. Çünkü çocuğun bir şeye bağlanması gerekiyor. Ailenin reddettiği çocuk oluyor.
Hı hı.
Genelde de e, bu araştırma nezdinde de öyle. Hani kızlarda ve büyük çocuklarda daha çok e, bu olumsuz etkiler varmış. Çünkü yani genelde hani o gözden çıkarılacak çocuk genelde ya kız çocukları ya da büyük kardeşler oluyormuş.
Hı.
Ailenin en büyüğü. E, tabii ebe- ebeveynlerin de hani ilk deneyimi ise bir çocukla o durum da etkili olabilir.
Hı hı.
Ama hani genelde bu problem hani ebeveynler arasında da bir çatışma varsa genelde bir çocuk günah keçisi olarak seçilir.
Hı.
Biz de çokça işleriz aile terapisinde.
Evet.
Hani problemli bir çocuk getirilir ama onun arkasında aslında ailenin problemi saklanır.
Hı hı.
Yani orada çok daha kritik, tam dediğiniz gibi o dinamikler gerisi ailenin getirdikleri en önemlisidir.
Hı hı.
Hani orada çocuğun ortaya konduğu günah keçisi statüsü aslında çokça da yanlıştır.
Evet. Tabii. O yüzden de çok istemezler ya. Yani sanki hani böyle bir yardım talebiyle gelir aileler ama aslında bir noktadan sonra tam böyle bir iyileşme başladığında da bir şekilde süreci bozup giderler.
Hı hı.
Çünkü günah keçisini yok ettiğimiz zaman asıl sorunun yani kendileriyle ilgili olduğunu da fark etmeye başladıklarında artık suçlayacak kimse kalmıyor.
Evet. Aile bozulacak. Evet.
Yani meselenin hani biraz daha yüzleşmeye başladıkları zaman gidiveriyorlar.
Evet. Tam olarak öyle.
Yani evet. Yani sistemi koruyan da bir yanı var.
Gerçekten öyle.
Hani tırnak içinde bozuk bir sistem ama tutuyor.
Evet evet. Evet, bir arada tutuyor. Hani bu durumda bazen ailelerin de işine yarıyor. Dolayısıyla bir günah keçisi seçiliyor ama bu çocuklarda günah keçisi seçilen çocuklarda da ileride çok ciddi bozukluklar olabiliyor. Yani tamamen reddedilmiş bir çocuk gibi oluyor ve dolayısıyla e, tüm hayatını etkiliyor aslında bu durum. Hani biz bugün daha yoğun olarak Bu kardeşlik problemlerinde çatışmalardan bahsettik ama aslında iyi yönler de var.
Hı hı.
Yani olumlu bir kardeşlik ilişkisi varsa insanın e, yaşlılığına kadar süren bir süreçte yani hani artık yaşlandığı ve tek başına kaldı orada bile hani motivasyonu yüksek, daha e, hayata olumlu bakabilen, ilişkileri daha güçlü olabiliyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yani kardeşlik ilişkileri güçlü olan kişiler. O yüzden e, kardeşlik ilişkilerinin böyle yapıcı olması da çok önemli.
Hı hı. Hı, evet, önemli bir destek kanalı.
Evet. Yıkıcı olması da hani tüm ailenin de yıkıcı olmasıyla eşdeğer. O yüzden de çok da gerçekten o sistemi bozan, belki bir arada tutan, tam olarak bilemiyoruz ama öyle bir süreç.
Evet. Evet, yani kendi içerisinde çok fazla, yani çok farklı, fazla çeşitli dinamiği olan bir konu değil mi? Bazen çünkü şey geldi aklıma. Hani anne baba daha böyle e, sistemde çok işlevsel değilse ve bir şekilde bu çocukların ihtiyaçlarını karşılamada çok yetersizlerse kardeşler kendi aralarında kenetlenebiliyorlar.
Hı hı.
Yani sanki değil mi o sistemin içerisinde onlar tam da o işte bağlılık, destek, işte bir aradalık.
Evet evet.
Yani anne babanın belki veremediğini ve eksik bıraktığını çoğunlukla kendi aralarında tamamlamayı bir yanıyla tabii ki de yani yine eksik kalıyor ama yine de hiç desteğim yok hissini düşünürsek eğer, evet, yani yaşamda bana destek olabilecek birisi var ve şey de bence çok önemliydi söylediğin, yani o bazen e, kardeşler aynı zamanda ebeveyn rolüne de bürünebiliyorlar.
Evet. Evet.
Yani orada da sistemin içerisinde aslında denge çok bozuluyor. Karmakarışık bir şeye dönüşüyor yani nihayetinde o kardeş, yani ne anne ne baba baktığımız zaman o role bürünmek de çünkü aslında çoğunlukla olumsuz duyguları yaratabiliyor.
Aynen öyle. Evet.
Yani görünürde her ne kadar iyiymiş gibi gözükse de derinlere inildiği zaman tabii ki oranın da e, yıkıcı tarafları var.
Maalesef.
Yok değil ama genel olarak dışarıdan baktığımız zaman eğer olumluysa gerçekten de iyi bir destek kanalı.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani tam bahsettiğiniz gibi maalesef aileler bunu iyi bir şey olarak görüyor. Yani bir çocuğun yetişkin ya da işte genellikle hani tam da bu araştırmada bahsedildiği gibi kız çocuklarının hani daha yoğun anne gibi olması, çok küçük yaşta evin tüm sorumluluğunu, kardeşin tüm sorumluluğunu üstlenmesi, ona anne gibi bir yetişkin gibi konuşması gayet iyi bir şeymiş gibi görülüyor ama halbuki onun hayatında çok da yıkıcı etkilere sahip oluyor.
Hı hı. Evet. Evet, olgun çocuk. <laughs> Değil mi?
Evet.
Yani o gerçekten oraya doğru giden bir şey.
Minyatür çocuk.
Evet.
Minyatür yetişkin, evet.
Evet, evet. Ya bu çok böyle güzel ya. Çünkü yetişkini yormuyor yani. Onun için, onlar için güzel ama çocuk için güzel değil.
Evet.
Yani çocuksa niye olgun olsun? Yani çocuk olgun olmaz zaten. İkisinin bir arada olabileceği bir konsept yok aslında ama yormayan, tırnak içinde yormayan çocuk.
Hı hı. Evet. Evet.
Evet.
Bu kadar da araştırma.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Konu çok da gerçekten hani yine böyle çoğunlukla üzerine düşünebileceğimiz, bize de çok değen bir konu olduğu için çok çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.